Doğa okulunda yaptığımız doğa çekim etkinliklerinde her şey kendiliğinden gelişiyor. Yapılacak her işi bize eşlik edenler kendiliğinden paylaşıyor.
Limon çiçeği o.
Evet, bu da limon çiçeği pembeye boyanmış. Şimdi Mesut Bey, bu yaptığınız kuru çiçekler, bitkiler, boyalar, bu meslek olarak hangi dala giriyor?
Hı hı. Kuru çiçek mesleği.
Kuru çiçek.
Meslek olarak kuru çiçekçilik.
Ha, en çok, evet.
Yaş çiçekçilik var, kuru çiçekçilik var.
Ha, sizinki kuru çiçek.
Biz yaş çiçeğiyle uğraşmıyoruz. İşimiz kuru çiçekçilik.
Evet, en çok da Hollanda'ya veriyoruz diyorsunuz.
Hollanda, İsviçre, Suudi Arabistan, Katar bunlara gönderiyoruz.
Ha, evet. Güzel pazara açılmışsınız.
Evet, pazarımız açıldı.
Çok güzel bir şey. Yurt içi, yurt dışı.
Mamulü yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet. Çekim hedeflerimizde doğa ile ilgili sınır yoktur. Her zaman en iyisini yapmak, doğaya en yatkın etkinliği yapmak, az bilinen alanlara gitmek, insanlara ormanların yeşilini, akarsuların turkuaz yeşilinin binbir tonunu, denizin destansı mavisinin renkten renge dönüşünü anlatmak ve göstermektir. Doğa amatörlüğü her şeyden önce bir heyecan işidir. İş çıkışlarında, özel hayatımızdan çaldığımız vakitlerde, bazen cebimizden, bazen gönlümüzden harcayarak yaptığımız bir iştir. Her seferinde ilk gibi heyecanlanırız. Zaten heyecan bittiğinde o iş de biter. Çünkü niye sen bunu yapmıyorsunun yaptırımı yoktur. Biz tüm canlı yaşam ve insanlık için sadece tahrip edilen doğaya farkındalık kazandırmak için doğanın cennetlerine gönüllü olarak doğaya gönül vermiş insanlarla birlikte gidiyor, en zor şartlarda bile keyif alıyor ve belgeseller çekiyoruz. Biz bugün Tınaztepe mağaralarını çok güzel dediler. Merak ettik. Oraya geldik. Antalya'dan geliyoruz.
Evet.
Ama şimdiye kadar gördüğümüz mağaralar içinde en bakımsız, en karanlık, en ışıksız olan bir mağara gördük ve hayal kırıklığına uğradık.
Halbuki dünyanın en güzel mağarası. Haklısınız efendim.
Sonra dedik ki burada başka gezilecek neresi var? Dediler ki Cevizli Köyü çok güzel. Daha önce de öğretmen arkadaşlarımız çalışmışlar.
Evet.
Onlarla da görüştük.
Sonra şöyle dediler, güzel bir piknik yeri var dediler.
Hı hı.
Oraya gidelim derken sizin bu renkli çiçeklerinizi gördük.
Tamam. Evet.
Siz bu işle uğraşıyorsunuz.
Evet.
İsminiz nedir?
İsmim Mesut Özdemir. Kuru çiçekçiliğe belediye zabıta memurluğu yapıyordum.
Evet.
1991'de istifa ettim. Bu işe başladım.
Çok güzel.
5 tane çocuğum var. Ev verdim, şükürler olsun. Askere gönderdim.
Çok güzel.
Şu anda ben koordinatör olarak yapıyorum.
Ha.
Çocuklarım yapıyor bu işi. Biri şimdi Antalya'da, biri Akseki'de, biraz sonra gelirler. Ama benim çocuğum fark etmez. Antalya'da şeyimiz var. Showroom'umuz var. Şeyde versana bu çiçeğe yetiştirilen yer dilimin ucuna gelmedi işte.
Metin Bey.
Havaalanı karşısında mı? Ha, karşısında ha.
Havaalanının karşısını
Biliyorum. Şimdi ben de dilimin ucunda ismi aklım gelmiyor şu anda.
Altınova mı?
Altınova, Altınova'da showroom'umuz var.
Ha tamam evet.
Ha, evet.
Tam Altınova'ya girecek yerde sanayi kavşağını sanayileri geçince hemen Altınova'da showroom'umuz var. Kuru çiçek burada 5 mamul görürsen orada 25 tane mamulümüz var. Şu anda ithalat, ihracat yapıyoruz. Boyayı yapmaya başlayalım. Bunun ismi affedersin, bazı yerde sıçan kuyruğu diyorlar.
Ha, çok.
Biz solucan otu diyoruz. Solucana benzediği için ismini bu solucan otu.
Ha, evet. Ha, çok güzel. Ha. Bunları siz kendiniz mi ekip yetiştiriyorsunuz?
Topla ya ektiklerimi de tarif edeceğim ben size şimdi.
Ha, tamam.
Şimdi boyayı nasıl yapıyoruz derken boyayı kazanı ısıtıyoruz.
Evet.
Boyamızı atıyoruz içine. Abi şimdi bu ham mamülü beyazlatıyoruz bu kazanlarda.
Ha, önce beyazlatıyorsunuz, sonradan kurutuyorsunuz.
Tabii beyazlatıyoruz. Beyazlattıktan sonra kuru çiçek boyamız var. Akrilik boya. Bu boyayla şimdi boya girmiyor. Esas boya şu olacak. Buna su dökmüş arkadaşlar.
Evet. Evet.
Biraz sonra aynı rengi yapacak. Yani ben size gösterme babından buna solucan atı diyoruz.
Hı hı. Tamam, teşekkür ederiz.
Bu bir. Bu başaktır. Normal buğday başağı.
Al. Evet.
Bunu da aynı şekil. Yani 9 tane rengimiz var. O 9 renk yapılıyor zaten şu anda 2 mi 3 mi renk yaptılar.
Şu kazanlarda ne yapıyorsun?
Şimdi o beyazlatma yapıyoruz.
Ha.
Yani ham mamülü beyazlatma yapıyoruz. Buradan çekebilir misin? Oraya gidecek miyiz abi?
Gideriz.
Gelin. Yani yorum. Şöyle geç hanımefendi. Bu suyu bunda kaynatıyoruz.
Evet.
Yani az emek istemiyor yani.
Tabii mutlaka.
O kazanları ısıtıncaya kadar bu suyumuz sıcak oluyor. Oradan kazandan boya bittikten sonra bu suyu oraya ilave ediyoruz kazanlara.
Ha, hazır kaynıyorsunuz.
Ha, bu da öyle. Bu da yedek su. Yani sularımız var ama her seferinde pompaya gitmesin diye dolduruyoruz bunları.
Ha. Tabii ki yakın olması daha iyi değil mi? Evet.
Buradan alıp buraya koyuyorlar.
Evet.
Bu ikinci plan.
Evet, burada krem rengi olan
Krem değil. Bu ekme pamuk otu.
ekme.
Bu yani yetiştirme yani.
Evet, yani elde yetişiyor.
Ha.
Tarlaya ekilerek yetiştiriliyor.
Tarlada yetişen pamuk otu bu.
Ha, öteki doğal mı? O doğal mı?
O doğal o.
Onlar doğalmış.
Ha, o daha güzel ama.
Doğal o.
Evet,
Görüntüsü daha güzel onun.
Bu ekme işte ya.
doğalın görün. Kuruyunca bunlar da güzel olur ama.
Yok güzel olur bu yani.
Mesut Bey, şimdi çok güzel renkler vermişsiniz. Değişik değişik. Şimdi bu elinizde de çok farklı renkler var.
Şimdi bunun renkleri şu. Seterya ismi çiçeğin. Şu natürel hali, doğal.
Seterya doğal haliymiş.
Doğal hali. Bu da turuncuya boyanmış hali.
Turuncu, bak arada turkuazı var bir tane de. Değişik tonlarda.
Alo.
İnsanların gönlü varsa üretilecek işler de vardır. Gönülden yapılan işler başka hiçbir şeye benzemez. Bizler isteriz ki doğaya bir şekilde ilgisi işi olan herkes bazı kaygıları biraz öteleyip sevgiyle, heyecanla, aşkla yapsınlar bu işi. Doğa canlı bir öğedir. O da hırpalanır, o da ezilir, o da yıpranır. Kendimizi, işimizi düşündüğümüz kadar doğayı düşünürsek, yaptığımızdan keyif alırsak, yaşadığımız dünyada bir başka güzel olacak.